Evet arkadaşlar, sesim geliyor, sıkıntı yok. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hemen yine bir çarşamba akşamı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepinize yine Özel Akademi Öğretim Yöntem Teknikleri dersine hoş geldiniz diyoruz. Zaman kaybetmeden başlıyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, geçen hafta tam sizinle beraber ben bütünlük Gestalt'ta kalmıştım. Bir daha hatırlatıyorum, çok önemli ilke, soru bankalarında, Türkiye geneli deneme sınavlarında göreceksin. Ben şimdi direkt gelip onuncu ilke, AKTUALİTE ilkesi, güncellik ilkesi. Bakın Ö S Y M tarafından daha önce iki kere sorulmuş ve cevabı aktualite, güncellik olmuş gelen bir ilkeden bahsediyoruz. Aktualite, güncellik. Hemen bir daha söyleyelim. Aktualitenin diğer adı neymiş? Güncellik. Aktualite. Şu demek, ne demek? Değerli arkadaşlarım, öğretimde yani eğitimde bizler planlamamızı yaparken, bizler dersimizi anlatırken dünyada yeni gelişen bir olayla, bakın sadece Türkiye demiyorum, dünyada yeni gelişen bir olayla ders konumuzu ilişkilendirebilmemizin adına bizler aktualite ya da güncellik diyoruz. Hemen şunu düşünmenizi istiyorum. Bakın değerli arkadaşlarım, televizyon yazdım, dergi yazdım, gazete yazdım. Yani kısaca sosyal medya yazdım. Bakın sosyal medya, interneti düşünün. O zaman bir öğretmen dersini anlatırken, sınıfta dersini anlatırken televizyonda duydu, radyoda duydu, sosyal medyada duydu, Instagram'da duydu, Facebook'ta duydu, haberlerde izledi, televizyonda gördüğü bir konuyla, konuyla ders konusu arasında ilişki kuruyorsa bu öğretmenin yararlanmış olduğu öğretim ilkesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorduğunuzda aktualite, güncellik ilkesi diyeceğiz. Hatta şunu da unutmanızı istemiyorum. Bakın şunu da unutmanızı istemiyorum. Şuraya inşallah görüyorsunuzdur. Dikkat çekme yazıyorum. Bakın dikkat çekme yazıyorum. Aktualite ilkesinin dersin başında kullanılması öğrencilerin derse karşı dikkatini çekecektir diye bir ifade kullanayım. Şimdi bakın hemen şurayı gördüğünüzde aslında bu sayfa size, bu sayfa size aktualite ilkesini anlatıyor. Bakın şu gördüğünüz tabloya o kadar alışığız ki her gün bekliyoruz değerli arkadaşlar. Zaten şu anda herhalde bakanlarımız içerisinde en aktualite olan bakanımız bakın. Ben dersimi anlatırken, sağlık bilgisi dersimi anlatırken, hayat bilgisi dersimi anlatırken ya da ben herhangi bir konumu anlatırken Covid on dokuzdan, pandemiden bahsediyorsam, aşılardan bahsediyorsam, ders konumu bununla ilişkilendiriyorsam aşağıda kullanmış olduğum ilke hangisidir diye sorulduğunda direkt otomatikmen aktualite ilkesini dinleyeceksiniz. Atıyorum bir tarih öğretmeni, bir tarih öğretmeni herhangi bir konuyu anlatırken Suriye meselesini, Kıbrıs meselesinden bir örnek veriyorsa, stratejik önemden bahsederken Akdeniz örnek veriyorsa, yaşananları örnek veriyorsa yine bu öğretmenin kullanmış olduğu ilke hangisidir denildiğinde aktualite diyeceksiniz. Lütfen şuna dikkat.
Genellikle sorularda, haberlerde, dergilerde, internette, sosyal medyadaki bir olayı öğrenci sınıfa getirdi ya da ondan bahsetti ya da bunu öğretmen yaptı diyorsa direkt aktualite ilkesi diyeceksiniz. Şu görüntüyü, Covid'i, pandemiyi hiç unutmayın. Hepsi bizim için değerli arkadaşlarım aktualite ilkesidir. Şimdi aktualite ilkesinin en zor sorusuna geliyorum. En zor sorusu. Belirli gün ve haftalar. Bakın değerli arkadaşlarım, belirli gün ve haftalar. Biliyorsunuz okullarımızda önceden, okul açılmadan önce Milli Eğitim Bakanlığı tarafından, hatta Talim Terbiye Kurulu tarafından programlar gönderilirken her hafta ya da hangi hafta, hangi belirli gün ve hafta kutlanacak bunun da programını yayınlar ve okullarda müdürler, idare bunu öğretmenlere üstüne e, sorumluluk görevi vererek kutlanmasını ya da anılmasını sağlar. Bakın kutlanmasını ya da anılmasını sağlar. O zaman belirli gün ve haftalarla ilgili bir şey yazıyorsa soruda, bak belirli gün ve haftalarla ilgili bir şey yazıyorsa sorusa direkt bunun adına ben aktualite ilkesi diyeceğim. Herhalde en yakın bakın on Kasım'dan geçtik. En yakın bugün ayın on yedisi ya da on sekizi olması lazım. on Kasım Atatürk'ü andık. Şöyle bir soru yazabilir miyim? on Kasım'da Atatürk'ü anma gününde Türkçe öğretmeni öğrencilerine bir şiir yazdırıyorsa, bir kompozisyon yazdırıyorsa bu aşağıdaki hangi öğretim ilkesiyle bahsedilir derse. Eğer bunu on Kasım'da yaptıysan, on Kasım'da yaptıysan tüm Türkiye, tüm televizyonlar, tüm gazeteler, bakın düşünün, tüm sosyal medya, tüm Instagram'da Atatürk ilgili paylaşımlar yapıldığından dolayı, yani güncel bir olay olduğundan dolayı aktualite ilkesi diyeceksiniz. Atıyorum yirmi dokuz Ekim'de nokta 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 Türkçe öğretmeni böyle böyle bir şeyler yaptıysa aşağıdaki hangi ilkedirse yirmi dokuz Ekim belirli gün ve haftalar. Lütfen unutmayın. Belirli gün ve haftalar aktualite ilkesinin en zor sorusudur. Bundan dolayı sana nokta nokta belirli gün haftasında diyorsa, hatta şöyle koduna bak, nokta nokta haftası, Yeşilay haftası, Orman haftası, Kızılay haftası, ne haftası olursa olsun. Belirli gün ve haftalarda yapılan etkinliklerde aktualite ilkesi kullanılmıştır cümlesini ifade edeyim. Hemen geldim. Size çıkmış bir K P S S sorusundan bahsedeceğim. Bakın ekranda okuyun. Sizler hızlı okuyun. Ben de yavaş yavaş okuyorum. Bak. Emre öğretmen derslerinde yeri geldikçe öğrencilerinden akşam dinledikleri haberlerden bir televizyon geldi. Bakın haberlerden önemli gördükleri, bak önemli gördükleri derken gündeme bomba gibi düşmüş bir şey. Önemli gördüklerinden paylaşmalarını ister ve işlenecek konuyla ilgili bir haberi seçer. Seçilen haberi paylaşan öğrenciler haberi tahtaya yazmasını ister ve burada haberi yazdığı için Evinden sınıfa haber getirdiği için, öğretmenin verdiği bir görev yaptığı için pekiştirmek için ona bir de teşekkür eder öğretmen. Daha sonra bu haber üzerinden sınıfta tartışma ortamı oluşturulur. Soru nokta. Emre öğretmenin bu uygulamasında öne çıkan öğretim ilkesi ve öğrenme öğretme ilkesi aşağıdakilerden hangisi? Şimdi biz burada haber dediğimizden dolayı televizyon, radyo, sosyal medya, Instagram dediğimizden dolayı aşağıdaki hangi ilke derse biz burada ya güncelliği işaretleyeceğiz. Bakın doğru mu? İki tane seçeneğimiz var. Hangi güncellik? Yani seçenek ya Bursa olacak ya da benim için Edirne olacak ki diğerleri yok. Bakın açıklık değil, bütünlük değil. Şimdi teşekkür etmesi, teşekkür etmesi bir pekiştirme midir? Bir tekrar etme midir? Tekrar etme nedir? Bir şeyi olduğu gibi aynısını söyleyebilmedir. Ama burada bir şey olduğu gibi aynısını söylemiyor. Teşekkür ederek öğretmen öğrenciye aynı davranışın yapılma sıklığını artırdığından dolayı. Bu da bizim için pekiştirme olacak ve doğru seçenek Bursa seçeneği olacak. Çıkmış K P S S sorusudur. Biz burada nereden yakaladık? Haberlerden yakaladık. Lütfen buraya da dikkat edelim. Şimdi geldim. Yine önemli bir ilke. Gerçekten dikkat etmenizi istiyorum. Bilinenden bilinmeyen ilkesi. Ve ben şuraya şu adamı yazmak istiyorum ki bugün bu adamdan yeniden göreceğiz. Ausubel. Aranızda tanıyanlar vardır. Anlamlı öğrenme, sunuş yoluyla öğretim stratejisi diye hemen aklınıza gelecektir. Bilinenden bilinmeyenin öncüsü gibi düşünebilirsiniz. Ya da bu ilkeyi en çok kullanan, temeli olan kimdir diye ifade edildiğinde Ausubel diyeceğiz. İlerleyen zamanlarda yarım saat sonra aynen yine önümüze gelecek. Şimdi iyi dinle. Bilinenden bilinmeyene. Bilinen bir bilgiden bilinmeyen bir bilgiye. Yani hiç ezbere gitmeden bir öğretmen, bir öğrencinin, bakın buraya bir öğrenci çizmeye çalıştım, yakışıklı bir öğrenci çizmeye çalıştım. Bir öğretmen öğrencinin kafasının içindeki bildiklerinden bilmediklerine doğru öğretim sürecini yönlendirmelidir. Şimdi şöyle düşünelim. Hepimiz bir öğretmeniz. Sınıfa girdiğimizde, sınıfa girdiğimizde derse kendi bildiklerimizden değil, derse öğrencinin bildiklerinden başlamam lazım. Yani şu kafasının içindekilerden başlayabilmem lazım. Kendi bildiklerimden olmaz. Peki, güzel. O zaman bir daha anlatıyorum. Bak bir daha topluyorum. Bilinenden bilinmeyene. Öncüsü kim? Ausubel. Koyduk kenara. Peki, devam edelim. Bir öğretmen derse geldiğinde öğre-, önce öğrencinin zihninde var olan eski bilgiler, eski bilgiler, mevcut bilgileri de ortaya çıkarıp, bildiklerini ortaya çıkarıp daha sonra yeni bilinmeyenleri ne yapmalıdır? Öğrencilere sunmalıdır. Bunu nasıl yapacak? Bunu birazdan göreceğim. Soru cevap ve dersin tekrarıyla yapacak. Soru cevap ve dersin tekrarıyla.
Şuraya iyi dikkat edin lütfen. Burayı kaçırmayın, ince bir nüans alacağım. Değerli arkadaşlar, şimdi bakın. Bu öğrencinin, ben bir öğretmenim, karşıma bu geldi. Yakışıklı Alim geldi, öğrencim geldi. Ben bu ilkeyi kullanmak istiyorsam ben bu öğrencinin bildiklerinden başlamam lazım. Kendi bildiklerimden değil. Peki şimdi ben öğretmen olarak kendi kendime sormak istiyorum arkadaşlar. Ben bu öğrencinin bildiklerini nasıl tahmin edebilirim? Nasıl ortaya çıkabilirim? Bana vahiy gelecek hali yok. O zaman ben bir öğretmen olarak bu öğrencilerin bildiklerini ortaya çıkarmam için onlarla ne yapmam lazım? Nasıl bir etkinlik yapmam lazım? Soru cevap yapmam lazım. Nasıl? Niye hocam? Ben şimdi derse geldim, üç dört tane soru sordum. Bak şimdi siz eğer sınıfta olsaydık, yüz yüze eğitim almış olsaydık sizlerle, ben size ilkelerle ilgili iki üç tane soru sorardım. Sınıftan gelen cevaplara göre ben derdim ki ha, bunlar ilkelerle ilgili bunu biliyor, bunu bilmiyor, ben dersimi bu seviyeden anlatım derdim. Yani soru cevap yaparak öğrencilerin bildiklerini ortaya çıkarttım. Güzel. Birinci anahtar kelime soru cevap. Geldim ikincisine. Ya da bir önceki dersin, bakın bir önceki dersin özetini yaparak, tekrarını yaparak öğrencilerin geçen hafta bildiklerini, yani öğrendiklerini ortaya çıkaracak. O zaman lütfen dikkat. Hasan Hoca sınıfa geldi. Soru cevap yaptı. Sonra dersini işledi. Sonra dersini işledi. Burada Hasan Hoca hangi ilkeye dikkat etti? Soru cevap yaparak bildiklerini ortaya çıkarttı. Bilinenden bilinmeyene. Hasan Hoca geldi. Bir önceki dersin tekrarını yaptı. Sonra yeni konulara başladı. Hasan Hoca hangi ilkeyi kullandı? Bilinenden bilinmeyene ilkesini kullandı. Burada mutlaka mutlaka eski bilgiler ortaya çıkarılmalıdır. Ortaya çıkarılan eski bilgiler bilinenlerdir. Daha sonra öğretmen tarafından yeni bilgiler ne yapılmalıdır? Sunulmalıdır. Eski bilgiler nasıl ortaya çıkarılacak dediğinde değerli arkadaşlarım, soru cevapla ya da bir önceki dersin özeti ve tekrarıyla bildiklerini ortaya çıkaracaksınız. Lütfen dikkat, lütfen dikkat. Yani, yani aslında bizler öğretmen olarak öğrencilerin bilişsel hazır bulunuşluluk düzeylerini dikkat alıyorum. Bilişsel hazır bulunuşluluk düzeylerini dikkat alıyorum. Bakın bir daha söylüyorum. Yani bilinenden bilinmeyene ilkesinde öğrencilerin hazır bulunmuşluluk düzeyleri de dikkate alınır. Evet alınır. Şimdi dinle. Aranızda keşke duysam da şu soruyu soranlar olsa. Ama Hasan Hocam sen bize demiştin ki bir soruda hazır bulunuşluk dikkate alınıyor dediyse düzeye uygunluk ilkesini işaretle. Bir daha söylüyorum bak, unutma, unutanlar yazsın.
Bir soruda, bir soruda hazır bulunuşluluk düzeyi diyorsa, hazır bulunuşluk düzeyi diyorsa bir numarada önce düzeye uygunluğu işaretle dedin. Şimdi geldim bir tane de diyorsun ki bilinenden bilinmeyeni. Ne yapalım? Sana yolu göstereyim. Özellikle isim vermeyeceğim. Bazı soru bankalarında e, soruda hazır bulunuşluk görürsünüz. Bir soruda cevap düzeye uygunluk çıkar. Bir sayfa çevirirsiniz. Bir soruda hazır bulunuşluk görürsünüz. Düzeye uygunluk. Öğrencilerin en çok karıştırdığı noktalardan biridir. Bilinenden bilinmeyenedeki hazır bulunuşlukta sadece bilişsel düzeyleri dikkate alınırken düzeye uygunlukta hem bilişsel hem duysal hem de psikomotor hazır bulunuşluk düzeyleri dikkate alınır ama yayınların hiç bunu bu kadar ayrıntılı ve açık vermez. Benim senden istediğim şu. Bak kısa yolunu öğretiyorum. Eğer soruda hazır bulunuşluğu gördüysen önce önce de ya soru okumayı bırak. Hazır bulunuşluk varsa soru okumayı bırakıp in aşağı düzeye uygunluğu işaretle hocam. Eğer ki seçeneklerde düzeye uygunluk ilkesi yoksa, düzeye uygunluk ilkesi yoksa o zaman bilinenden bilinmeyene. Hocam ikisi de var. Ya ikisi varsa işte bir numara işaretleyeceksin önce. Bir yoksa, bir yoksa yani düzeye uygunluk yoksa lütfen unutmayın iki numara. Bir daha söylüyorum. Hazır bulunuşlukta hem bilişsel hem duysal hem psikomotor hazır bulunuşlukta düzeye uygunluk, her zaman hazır bulunuşta düzeye uygunluk ilkesi aklınıza gelsin. Bilişsel hazır bulunuşluk, çünkü bilgi, bilgi diyorum bakın, bilişsel hazır bulunuşlukta da bilinenden bilinmeyene, ama sen bu ayrıntıyı bilmesen de hazır bulunuşluk diyorsa önce düzeye uygunluk, o yoksa seçeneklerde bilinenden bilinmeyene. Şunu bir daha söylüyorum, unutma, soru cevap ve özet tekrarla öğrencinin bildiklerini ortaya çıkarıyorsun. Al sana plakramı görüyorsun. Çıkmış bir K P S S sınav sorusu. Şimdi bu soruyu beraber yine çözelim. Bak ben okuyorum. Matematik dersinde bölme işlemini işleyen bir öğretmen daha önce öğrettiği, bakın ipucu geldi bana. Daha önce öğrettiği çarpma işlemini öğrencilere hatırlatmış. Bak hatırlatmış. Ve çarpma işlemiyle bölme işlemi arasında ilişki kurmuş. Bak bak aslında bir daha söylüyorum. Şuraya yazayım mı? Bak bak bak. Ne kurmuş? İlişki kurmuş. Aslında ne ilişkisi kuruyor biliyor musunuz bak? Yeni bilgiyle yeni bilgiyle çocuklar eski bilgi arasında ilişki kuruyor. Yeni bilinenden bilinmeyene doğru. Ve diyor ki öğretmenin bu etkinliği aşağıdaki öğretim ilkelerinden hangisi kullanmıştır? Araç gereç kullanarak ya da ilkokulda abaküsler kullanarak soyut bir konuyu öğretmiyor. Çevre kelimesini vererek yakınımdan uzağıma doğru gitmiyor. Öğrencinin ilgisini, yaşını, boyunu, kilosunu, bireysel farklılıklarını, hobilerini, fobilerini dikkate almıyor ki öğrenciye göre etkinliği. Öğrencinin öğrendiklerini gerçek yaşamda kullanır demiyor ki yaşama uygunluk. O zaman, o zaman daha önceki öğrendikleri bilinen ve daha sonra diğer konuyu anlatmasıysa bilinenden bilinmeyen ilkesi çıkmış. En son bilinenden bilinmeyene sorusudur. Lütfen buna da dikkat etmenizi istiyorum değerli arkadaşlarım. Geldim on ikinci ilke. on ikinci ilke aslında çok önünüze çıkacak Ö Y T sürecinde. Etkin katılım ilkesi. Aktivite ilkesi. Bakın bazı arkadaşlar aktualite ile aktiviteyi birbirine karıştırıyor. Yapma. Bak biri aktualite, biri aktivite. Aktifim. Ben derste aktif ders işliyorum gibi düşün. Etkin katılım ilkesi. Aktivite ilkesi. Bak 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 soru bankalarını sizi şaşırtmak için böyle fantezi yapmak için sorduğu soru. İş ilkesi. İş ilkesi ya da aslında tanımı burada yaparak, yaparak, yaşayarak öğrenme ilkesi. Ya zaten aşağı inmeye gerek yok. Başlıklardan bunun tanımını alıyoruz. O kadar çok ismi var ki etkin katılım ilkesi, aktivite ilkesi, iş ilkesi, yaparak yaşayarak öğrenme ilkesi. Ama biz yine bahsedeceğiz. Şöyle başlıyorum. Başından geçen bir olaydan anlatıyorum ki unutma. Bazen öğrenci geliyor. Hocam ben bir soru bankasında bakın şu soruyu gördüm. Cevabı iş ilkesi diyor. Ama ben iş diye bir şey görmedim. Hiç bilmiyorum bu iş ilkesi ne demek diyor bakın. İş ilkesi. Bunu bazı soru bankaları yapıyor. Lütfen unutma. Şöyle zihnine kodlasan kolay mı olur? İş yapıyorum. Bakın iş yapıyorum. İş yaparken aktif katılıyorum. İş yaparken etkin katılıyorum. İş yaparken yaparak yaşayarak öğreniyorum gibi düşünebilirsiniz. İyi dinle. Bir öğrencinin, bir öğrencinin birden fazla duyu organıyla, bakın biliyorsunuz beş tane duyu organımız var. Birden fazla duyu organıyla bizzat sürece katılıp işin içerisinde yer alıp yaparak yaşayarak öğrenmesine, üretmesine, öğretmenin anlatması değil de öğrencinin işi kendisinin yapmasına, yani öğretmen merkezli bir anlayış değil, öğrenci merkezli bir anlayışın gerçekleşmesine etkin katılım yaparak yaşayarak öğrenmesi diyorum. Şimdi iyi dinlemenizi istiyorum. Notlarımda size yazdığım var, sır kutusunda var. İki cümle kullanacağım. İki cümle birbirine çok yakın olmasına rağmen aynı şey değil. Birinci cümleyi kullanıyorum. Birden fazla duyu organına hitap etme. Hitap etmenin altını çiziyorum. Birden fazla duyu organıyla, birden fazla duyu organıyla işin içine girmesi. Bazı soru bankaları bunun iki soruyu da yazıyor. Ama ikisinin cevabı farklı. Olay şu. Birden fazla duyu organına hitap etme diyorsa, hitap etme diyorsa daha açık öğreniyorsun. Daha net öğreniyorsun. Çünkü birden fazla duyu organı hitap ediyor. Açıklık ilkesi, ayanilik ilkesi. Birden fazla duyu organıyla sürece katıldıysan yaparak, yaşayarak öğrenme ilkesi. Şöyle olayla karşılaşıyorum. Hocam şu iki soruya bakar mısınız ya? Aynı soruyu sormuş. Birinde cevap etkin katılım, aktivite demiş. Birinde cevap açıklık demiş. Bu soru yanlış mı diyor. Öğrenciye direkt şunu söylüyorum. Hayır hocam, yanlış değil. Bu iki soru aynı da değil. Lütfen yükleme dikkat et. Birinde birden fazla duyu organına hitap etmesi diyor. Birinde birden fazla duyu organına sürece girmesi diyor. Hitap etme açıklık, sürece girmesi etkin katılım. O zaman Bakarsak lütfen bir öğrenci sorguluyorsa, bakın sorgularken, bir öğrenci araştırırken, tartışırken, analiz ederken, sentez yaparken, değerlendirirken, üretirken, drama, rol oynama, proje, görüş geliştirme gibi etkinliklerde hepsinde etkin katılım ve aktivite ilkesi yer alır. Lütfen bunu unutmayın. Ve öğrenmelerin kalıcılığını sağlamak için, daha iyi öğrenmeleri sağlamak için bizler öğrenci merkezli anlayışı temsil eden etkin katılım, aktivite ve iş ilkesini mutlaka derslerimizde kullanmalıyız. Hemen tırnak açıyorum ve şöyle bir sınıf yönetimi sorusunu da size söylemeden geçemiyorum. Önünüze şu söylediğim ifadeyle ilgili çok fazla soru gelecek. Bir sınıfta disiplin problemleri görülmüyorsa aşağıdakilerden hangisi gerçekleştirilmiş gibi bir soru gelecekse. Şöyle düşünmenizi istiyorum bakın. Bir sınıf düşünün. Bir sınıf düşünün ve o sınıfta disiplin problemi yok. Benim aklıma iki şey geliyor. Ya o sınıfta hiç öğrenci yoktur. Ya da ya da öğrencilerin hepsi derse etkin ve aktif katılmıştır. O zaman bir daha söylüyorum. Bir sınıfta disiplin problemi görülmüyorsa tüm öğrenciler derse ne yapmıştır? Aktif katılmıştır. Bu soruyu ezberle. Yüzde bir milyon dört beş kere denemelerinde de soru bankalarında da karşılaşacaksın diyorum. Ve diyorum ki şunu da söylerler bazı soru bankaları. Okuduklarımızın yüzde onunu, işittiklerimizin yüzde yirmisini, gördüklerimizin yüzde otuzunu, hem görüp hem işittiklerimizin ellisini, söylediklerimizin yüzde yetmişini ve söyleyip yaptıklarımızın yüzde doksanını. Yani duyu organı sayısı arttıkça öğrenmelerin kalıcılığı artıyor. Bazen Hasan hocanız diyor ki ekran karşısında ben ne söylüyorsam lütfen siz de söyleyin diyorsunuz. Eğer sınıfta olsaydık zaten çok fazla tekrar yapacaktık. Niye tekrar yaptırıyorum ben öğrencime biliyor musunuz? Bak niye? Hadi söyle. Hadi ben söyledim bir daha söyle. Ben öğretmen olarak onu dinlemekten bıktım. Kaçıncıyı dinliyorum? Artık kulaklarım duymak istemiyor. Ama yine de söylettiriyorum ki şuralarda kalmasın, oran nereye gitsin yetmişe. O zaman derste söyleyin dediklerim yer zaten çok önemli yerlerdir. Lütfen siz de derse bu şekilde etkin katılın diyorum. Geldim on üçüncü ilkemiz. on üçüncü ilkenin adı transfer ilkesi. Bakın transfer ilkesi. Bazı zor ayrım noktaları var. Bazen arkadaşlar bu soruyu bazı kenarda kalmış soru bankaları değişik soruyor ama hiç gerek yok. Şu şekilde öğreniyorsunuz bakın. Öğrenci tarafından daha önce öğrenilen bir bilginin, bir bilginin başka bir disipline, başka bir alana aktarılmasıdır. Mesela bisiklet süren bir kişinin motor bisiklet sürmeyi daha kolay öğrenmesi, oradaki bilgisini oraya aktarması nedir derse biz bunun adına ne diyoruz? Transfer diyoruz. Bakın unutma. Daha önce öğrenciler tarafından öğrenilen bir bilginin başka bir derse, başka bir alana aktarılmasıdır. Aslında şunu da söylemek istiyorum. Şöyle öğrenebilirsin ya, şöyle öğrenebilirsin.
Hayatilik, ayrıntıya girmeyeceğim, sen de girme. Bu yetiyor. Hayatilik ilkesi de sınıftan dışarıya ya da dışarıdan sınıfa bir transfer var mı? Evet. Aslında hayatilik ilkesinde de bir transfer yapıyoruz. Ama transferde daha çok daha çok dersler arası oluyor arkadaşlar. Mesela matematikte dört işlem becerisi olan toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi. Matematikteki dört işlem becerisini öğrenen bir öğrenci bunu fizikte kullanması ya da bunu coğrafyada yerel saatleri hesaplarken kullanması hangi öğretim ilkesiyle ifade edilir derse biz bunun adına da transfer ilkesi diyeceğiz, unutma. Geldik, son üç ilkemiz kaldı herhalde. on dördüncü ilke. Soru gelme ihtimali çok zayıf. Hatta yok diğerlerine göre ama görün diye yazdım. Bilgi ve becerinin güvence altına alınması ilkesi arkadaşlar. Bakın soru gelmez, gelmez. Ama gözüm kulağına aşina olsun, bir geçeyim. Hemen bir geçeyim bakın. Değişmeyen evrensel bilgilerin öğretilmesini esas alan. Değişmeyen. Çünkü niye değişmeyen? O bilgi ve beceri güvence altına alan. İyice öğrenin. Çünkü hayatta değişmiyor. Burada dursun. Bilgi durağan dursun. Bir daha değişmiyor. Güzel. Bir daha söyleyelim. Değişmeyen evrensel bilgilerin öğrenilmesine, ezberlenmesinin adına biz ne diyoruz? Bilgi ve becerinin güvence altına alınması. Değişmeyen. Şimdi ben iki tane soru soracağım. Birinci soru şu. Arkadaşlar bakın arkadaşlar şuraya yazayım. Aranızda duyanlar vardır. İnşallah okuyabilirsiniz. Yapılandırmacı öğrenme, oluşturmacı öğrenme yaklaşımı. Bakın yapılandırmacı. Duymuşsunuzdur şu an iki bin beş yılından itibaren ülkemizde kullanılan öğrenme yaklaşımı. Yapılandırmacı öğrenme yaklaşımını kullanıyoruz. Programlarımız hep buna göre hazırlanıyor. Yapılandırmacı der ki her şey her an değişir. Değişmeyen tek bir şey vardır, o da değişimin kendisidir. Yani her şey her an değişir. Yapılandırmacıya göre iki kere iki dört değildir. Mesela biri gelip mülakatta sormuşlardı. iki kere iki yapılandırmacıya göre kaç? dört hocam. Kaldı. Doğru cevap. Hocam büyük ihtimalle dört, günümüzde dört ama yarın bu beş olabilir. Çünkü her şey her an değişiyor diyor. O zaman bizim kullandığımız yaklaşımda her şey her an değişiyor. Ama bilgi ve becerinin güvence altına alınmasında, alınmasında değişmeyen evrensel bilgileri kullanılıyor. O zaman ilk soruyu yazıyorum. Aşağıdaki hangi öğretim ilkesi yapılandırmacıya veya ülkemizin kullandığı eğitim sistemine terstir ya da geride kalmıştır? Cevap budur. Aşağıdakilerden hangisi gelenekseldir? Aşağıdakilerden hangisi gelenekseldir? Cevap budur. Yine şunu da yazayım, belki karşılaşırız.
Esasicilik bilenler vardır. Hangisi esasicilik eğitim felsefesine uygundur? Bilgi ve becerinin güvence altına alınması ilkesi diyoruz. Geldim on beşinci ilke. on beşinci ilke. Ekonomiklik ilkesi. Ekonomiklik ilkesi. Hemen bunu da bahsetmek istiyorum. Emekten, masraftan, zamandan tasarruf edebilmedir. Emekten, zamandan tasarruf ederek en yüksek verimi elde edebilmenin adına bizler ekonomiklik ilkesi diyoruz. Bir taşla iki kuş değil. Ben diyorum ki bir taşla kuş katliamı yapabilmelidir. Yani bir etkinlikle birden fazla beceri kazandırabilmelidir. Tasarruflu olabilmelidir. Sadece ekonomik değil, zamandan, masraftan, emekten, enerjiden tasarruf edebilme. Kısa zamanda çok iş becerebilme. Bak, kısa zamanda çok iş becerebilme diyoruz. Peki bizler eğitim öğretimde, bizler eğitim öğretimde ekonomiklik ilkesini kullanabilmek için yapmamız gereken en önemli şey nedir? Plan ve programlar. Bunlar sayesinde zaman yönünden tasarruf olacağız. Ve son ilke, son ilke sosyallik, otoriteye itaat ve e, özgürlük ilkesi. Az bir zamanımız kaldı arkadaşlar. Hemen bunu da bahsediyoruz. İkinci saat stratejiler konusuyla devam edeceğim. Sosyallik, otorite, itaat ve özgürlük ilkesi. Unutmayın. Sosyallik ve özgürlük ilkesini ilişkilendirin. Sosyallik yani otoriteye itaat ve özgürlük ilkesi. Şu. Şimdi öğrenciler en çok karıştırdı. Bak bu ilkenin iki adı var. Biri sosyallik, biri otoriteye itaat ve özgürlük. Bak otoriteye itaat ve özgürlük. Bu ilkeyi duyunca sanki çok değişik şeyler. Bir otorite var. Ben bu otoriteye itaat ediyorum. Sonra özgür oluyorum. Nasıl özgür oluyorum? Anlatacağım ama şunu unutma önce. Otoriteye itaat ve özgürlüğün diğer adı sosyallik. Hocam aklımda nasıl kalacak? Ya işte özgürlük sosyal. Unutma. Özgürlük de sosyal. Buradaki otorite nedir biliyor musunuz? Bir adam değildir. Buradaki otorite kanunlardır. Kurallardır. Sakın unutma. Kanunlara, kurallara uyulması şarttır. Her öğrenci, her birey kanunlara ve kurallara uymak zorundadır. Herkes aslında düşünsenize birbirinin hakkına saygı göstermesi için kurallara ve kanunlara uymak zorunda. Evet. Hemen şöyle bir örnek vereyim. Kayseri'yi düşünün. Kayseri'de dese ki vali, mülki amirimiz bir gün boyunca yarın yirmi Kasım'da trafik kurallarını kaldırdım. Kimse kurallara uymasın, herkes birbirine saygı göstersin dese, bir şehirde bir gün boyunca trafik kurallarını kaldırıldığında ortalığın ne olabileceğini düşünüyor musunuz? Herkesin kendine saygı duyabileceğini gösteriyor musunuz? Hayır. Ama devlet, ama okullar, ama ailemiz, ama sınıf öğretmenimiz Kural koyuyor, kanun koyuyor ama bunu herkesin hakkını gözetiyor. Herkesin hakkını gözettiği için de özgürlük ilkesi giriyor. İlişkiler ve iletişim artıyor. Lütfen unutma. Kanunlara ve kurallara uyma. Okul kurallarına uyma. Sınıf kurallarına uyma. Otorite, itaat ve özgürlük. Buradaki otorite K K'dir. Kural kanundur, unutma. Mesela, mesela en güzel örneği bu Amerika'da gördüğünüz bakın. Trump'ın kaybetmesinde. Türkiye'de seçim kullanmak zorunda mıyız? Evet, zorundayız. Türkiye'de seçim kullanmak zorunda olmamız nedir? Otoriteye itaat. Ama gittiğinde istediğin partiye de oy vermek özgürlüğündesin. İstediğin partiye oy ver. Oy kullanmak zorunlu bir kanun. Oy kullanmak zorundasın kanun. Kanun uydun otorite ama sana şuna oy ver demiyorlar. İstediğine oy ver diyorlar. O da özgürlük. O zaman bir sınıf kuralına uyma, kanunlara uyma, okulun kuralına uyma, otorite, itaat ve özgürlük diyorum. on dakika sonra yeni konuda hep beraber arkadaşlar görüşüyoruz. İyi dinlenmeler diyorum sizlere.
Audio Jungle.